Burada hızlı müdahale aracımız mevcuttur. Herhangi bir e, müdahalelere direkt e, çıkabilecek bir araçtır. İki, e, bir artı iki kişi, e, yanında da iki koltuğumuz mevcuttur. Şoför dahil. Ekipmanlara geldiğimizde ise araç, araç sabitleme seti, ket yeleği, daha sonra hidrolik kombi aletimiz mevcuttur. E, hidrolik remimiz mevcuttur şu şekil. Şuraya gelelim. Halat fırlatma tüfeğimiz vardır. E, teknik arama cihazı burada. E, hortumlarımız mevcuttur. Ledli ikaz lambamız vardır. E, ilk yardım çantamız. E, arkada bir, e, bir adet dubamız vardır. E, şurada ise e, yüksek açı kurtarma seti çantamız vardır. Daha sonra buraya geldiğimizde ise e, kesici aletlerimiz mevcuttur. E, işte motorumuz mevcut kesici. Burada ise e, bir adet jeneratörümüz mevcut. E, oksijen tüpü, hortum, elektrikli kırıcıların e, bu gördüğünüz aracımız on üç tonluk su ikmal aracı e, ama içinde köpük bulunmuyor. Şimdi şu şekilde yakından aldığımızda e, bir tane şoför koltuğu, iki de e, yanda oturma koltuğumuz mevcuttur. Arkada herhangi bir koltuk yoktur. E, daha sonra buraya geldiğimizde e, bir adet gaz maskesi mevcuttur. E, oksijen tüplerimiz iki adet. Şurada da var. Burayı kapatalım. Burada hortumlarımız var. Lanslarımız mevcut. Merdivenimiz var. E, herhangi bir yukarı çıkma durumunda. E, yine buradan e, hortumumuzu V tipi olsun bağlıyoruz. Burada yine e, hortumlarımız mevcut. Şurada lanslarımız gördüğünüz üzere. Daha sonra e, hızlı müdahale için Nepro e, hızlı müdahale ekipmanımız mevcuttur. Buraya geldiğimizde ise e, bir adet duman dağıtıcımız mevcut. E, yine farklı şekilde e, su dağıtıcımız mevcut. Bir tane e, yangın tüpümüz var. Bu da kürek. Bu gördüğünüz e, su takviye aracı yangında herhangi bir e, aksaklıkta takviyeyi sağlıyor.
Arka koltuk yok bunda. Bir şoför olmak üzere bir de yanında iki kişilik koltuk mevcuttur. Kasası bu şekilde. on altı ton e, su kapasitesi vardır. Aracımızın içi bu şekilde. Şoför koltuğu bir, e, yanında bir kişilik daha oturma yeri var. Daha ar- sonra arkaya geçtiğimizde ise dört kişi de burada oturuyor. Yani altı kişilik toplam. Daha sonra sistemimize geldiğimizde asansörlü e, kaldırıcı şurada joystickle bir kişi olmak üzere oradan yönetebiliyoruz. Şurada düğmeleri var. Bu şekilde. İlk müdahale aracımız herhangi bir e, yangında hızlı müdahale etmek için kullanılıyor. Herhangi bir ot yangını, çöp yangını olmak üzere sarı ışıkta
otuz iki metre bir merdiven yüksekliği
içi bu şekilde. Bir tane şoför, yanda e, bir kişi. Arkası da bu şekilde. İki kişi olmak üzere şu tarafta. Bir, iki. Şu ortada da bir e, oturma yerimiz var. Toplamda üç kişi arka. Daha sonra burada bir tane projektörümüz var. Jeneratör, yangın tüpü. Daha sonra buraya gelelim. Ee, burada e, hortum tüplerimiz var. B olmak üzere C. <coughs> Yangın oksijen, oksijen tüplerimiz var. Ee, duman dağıtıcımız. Ee, burada da e, yangına hızlı müdahale etmek için e, Nepro dediğimiz e, yangına hızlı müdahale e, ekipmanı.